Mardin.
Milan.
Sen de bir kadınsın.
Ondan nefret ettiğini söyle.
Böyle bir duruma düşmek ne kadar ağır, öyle değil?
Şahin Cihan Albora'yı vuruyor, hapse giriyor. Dizide bütün dengeler ve bomba gelişmeler sizlerle bu videoyla ekrana geliyor. Sevgili Uzak Şehir dizisi izleyenleri, sizlerin karşınıza fragmanda gördüğünüz sahnelerin setten gelen bilgiler ve görüntüler eşliğinde teker teker açıklamaya geldik. Özellikle de Şahin neden hapse giriyor? Orada büyük ters köşe var. Kaya ile ilgili, Zerrin'le ilgili bomba gelişmeler ve tabii ki Alya Cihan Albora'yı affedecek mi yoksa ondan boşanacak mı? 16. bölüm aksiyon dolu bir bölüm olacak. Diziye veda edenler olacak. Diziye yeni gelecek oyuncular olacak. Uzak Şehir dizisini izleyenler, sizlere tavsiyem bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz, hiçbir dakikası da boşa bir video olmayacak. Mardin'de olup bizi takip eden sevgili takipçilerimizin attığı setten gelen görüntüler şu an ekranda görüyorsunuz. 16. bölümde birilerinin vurularak hastaneye gittiğini görüyoruz. Sadakat'in hastanede ameliyathanenin önündeki çekimleri şu an ekranda görüyorsunuz. Peki ne oldu da Sadakat hastaneye ve bu çekimlere gerek görüldü? Fragmanı da izlersek birleştirip sizlere yeni setten bilgi görüntüleri de sunarak gerçeklerin ta kendisini anlatacağız. Fragmanda Şahin'in bir anda hapse girdiğini görüyoruz. Bu öylesine fragmana koyulmuş bir şey değil. Çünkü onun öncesinde Şahin'in annesinin eline babası tarafından bir kurşun verildi. Bu kurşun sonucunda da tabii ki annesi Şahin'in kız kardeşinin intikamını, yani namusunu temizleyeceğini görmediği için kendisi bu işi üstlenmiş olabilir. Az önceki görüntülerde zaten Sadakat'in hastanedeki görüntülerini görüyoruz. Çok önemli birinin vurulduğunu Sadakat'in endişesinden, set arkası görüntüsünden görüyoruz. Demek ki öyle bir şey oldu ki Şahin Kaya'yı vurmaya gitmeyince, Zerrin'in namusunu temizlemeyi düşünmeyince de Şahin'in annesi kocasının gönderdiği mesajla bu işi kendi üstlenip özellikle de Kaya ile Zerrin'i vurmaya gitti. Ama orada öyle bir sahne oldu ki muhtemelen Kaya'nın yerine, evet altını çizerek söylüyoruz. Çünkü bir video daha göstereceğiz. Kaya'nın vurulmadığını görüyoruz aslında. İşte vurulan kişi kim? Dizimizin başrol oyuncusu, bu tahmindir, bizim tahminimiz Cihan Albora. Peki onu gerçekten Şahin mi vurdu? Tabii ki hayır. Şahin'in annesi vurdu. Şahin de annesi hapse girmesin diye fragmandan gelen spoilerlar ve görüntülere göre söylüyoruz bunları. Bunlar set arkası görüntü değil. Tahmin, annesi hapse girmesin diye kendisi bu işi üstlenmiş olabilir.
Dur bir dakika. Görüntülerde evet hastane çekimleri var. Bu Cihan Albora değil de Kaya olabilir mi diye söyleyebilirsiniz ama şimdi sizlere öyle bir set arkası görüntü göstereceğim ki orada Kaya'yı görüyoruz, birkaç kişi görüyoruz. Bu arada Demir'i de görüyoruz. Tabii ki Şahin'i de görüyoruz ve diziye veda eden Mahmut Ağa'yı da görüyoruz. Evet sevgili dostlar, diziye Mahmut Ağa veda ediyor. O veda videosu da set arkası görüntüsü de şimdi sizlerle olacak. Niye bunu veriyorum? Çünkü hastanede olan yaralı kişinin Kaya değil de muhtemelen Cihan Alabora olma ihtimali yüksek. Çünkü onun çekimleri, Kaya'nın çekimleri devam ediyor ve sağ salim devam ediyor.
Arkadaşlar hepinize bana gösterdiğiniz böyle yakınlıktan ötürü çok teşekkür ediyorum. Hakkı olan hakkını helal etsin. Benim de varsa size helal olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Allah yolunuzu açık etsin. Daha güzel başarılar inşallah. Sizi ben izlemeye devam edeceğim.
Sağ ol abi. Bravo Mahmut abi. Bravo.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık Mahmut abicim. Çok memnun oldum. Teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz abicim. Sağ olun.
Ben de öyle abi. Abicim eline sağlık. Renk kattın. Teşekkür ederim.
En ayrılmaz
İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Gördüğünüz üzere dizinin Mahmut Ağa'sına son veda bütün oyuncular tarafından gerçekleştirildi. Bir orada Cihan Albora yok. Yani bu da şu demek, hastane çekimleri varmış o saatte. Hastane çekimleri de muhtemelen Cihan Albora da orada ya vuruldu ya da başında, şimdiden altını çizmiş olalım ama dizide birileri vuruluyor. Gelelim dizide çıkan oyuncu, yani Mahmut Ağa çıktığına göre artık Zerrin ve Şahin rahat mı? Evet, onları farklı bir boyut bekliyor. Onların hikayesi bambaşka. Çünkü diziye yeni düşmanlar geliyor. Gelelim Sadakat'in fragmanda söylediklerine. Sadakat Mine olayından sonra artık işi fırsata çevirmek istiyor. Alya'nın üstüne gidip oğlunu boşaması için gerekli hem mobbingi hem de aşağılık stratejisini ortaya koyuyor.
Ama Sadakat'in bilmediği tek bir şey var. Alya güçlü kadın ve ona inat, boşanacağı varsa da tabii ki Cihan'dan boşanmayacak. Ama Alya tabii ki Cihan'ın burnundan getirecek bunu. Aslında ona olan güveninin sarsılması Alya için çok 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 önemli bir şey. Çünkü yavaş yavaş Cihan'a doğru ısınıyordu, aşık oluyordu. Bu olay bazı olayları erteleyecek. Sadakat'in aslında Alya'yı istememesinin tek sebebi onu gençliğine benzetmesi ve tabii ki de çok güçlü bir karakter olup onların, yani Cihan'ın başına, oğlunun başına bela getireceğini düşünmesi. Zamanı geldiğinde Sadakat de bazı şeyleri Ayla ile ilgili itiraf edecek kendine ama işte o zaman iş işten geçmiş olacak. Cihan Albora'ya geldiğimizde de tabii ki Ayla ile arası açıldı ama muhtemelen vurulma sahnesinde Cihan'ın vurulduğunu düşünürsek, o akabinde o analizde gidersek Alya'nın Cihan'ın vurulmasıyla birlikte ona daha da yakınlaşacağını, bu bir merhamet olacağını, merhametten sonra da tekrardan aralarının düzeleceğini, senarist tarafından böyle bir senaryo yazılacağını düşünüyorum. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce hastane çekimleri set arkası görüntülerde kim vurulmuş olabilir? Kaya mı, Cihan mı yoksa başka biri mi? Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Setten bilgiler, görüntüler bu şekilde gelip bu şekilde analiz yapmamızı istiyorsanız videomuzu beğenip bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.